Kaymakam Karakaş, Hilvanda pazar yerini gezdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla çıkan kaymakamlar kararnamesinde, Digor'dan Urfa'nın Hilvan ilçesine atanan Kaymakam Orhan Gazi Karakaş, semt pazar yerini gezerek vatandaşlarla hasbihal etti. Kaymakam Karakaş karpuz satan bir kız çocuğu ile sohbet ederek okuyor musun sorusuna evet okuyorum. Karakaş peki okuyunca ne olmak istiyorsun doktor cevabı alınca Kaymakam Orhan Gazi Karakaş o zaman çok çok çalışacaksın deyince öğrenciden çalışma sözü aldı, daha sonra kendisinden alışveriş yaptı.
Dersler nasıl? Ne olmak istiyorsun büyüyünce? Doktor olacaksın. Ee, ne doktoru? Aile hekimi olacaksın. O zaman çok ders çalışacaksın. Tamam. En çok hangi dersi seviyorsun?